O zaman iki tane kırdık rof aldık mı? İki tane kırdık rof aldık mı? İki tane. Aha bir tane aldım. <laughs> o, satayım tek de. Rofu zaten parayla da alabiliriz Maksadımız kutudan almak. Aldın aldın diye yalan söylemeyin ya. Onun Sudan içme moy. Yep. gir. bas vur. Yayındayız. Ben bir fırladım. Geçmiş olsun ummanlar. Arkaya git okay, okay, arka ya. Ya. Kubi gel, evet, kubi gel, evet, kubi gel. Bas. Desol bas vur. Vur. Cuma vur, cuma vur, cuma vur önüne. Vur. Lan, lan kalmadı işte. Tam vur vur 33 at yan Ölümün at. Vur Andrea mi sikili bu. Yatma çözmek lazımdı buradan da alabildik ya ki. Bunu alırız. Bizim hakkımız 3 tane moruk. Aynen kanka aldım şu an. Ver lan! Aha! la moyram İşte bu işte bu işte bu <gülüyor> <gülüyor> Allah, Allah. Aman Allah'ım Ne oluyor bu hata koş, koş ikiye doğru koş varak çvur yağmur kuran çarşını kalkar Aldım onu Direkt kucağımız on, oldu Ne zaman sinyal attım lan ben He O drop aldım lan, drop aldım. Onu satayım. Alttan bakmıyordum ha, çete ekranına bakıyordum. AY <gülüyor> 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 Aha, hadi met. <laughs> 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 hadi bak. Yan ana

ya şu lupus lupus verse çok güzel olacak da. Onları niye atmıyor ben anlamıyorum. Aha ne geldi? Yes be yes be. İçine diyorsun ha. Abi ona 180. Nereye gittin? Oo! Kimin güzelliğini gördün mü? Kimin güzelliğini gördün mü? Koş ileri, koş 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 hazır. Vur buradan 60, vur 70'i de. Vur 60, vur 70. Vur. Vur her Ananı Vur ileri koş. İleri koş. ileri koş, ileri koş, ileri koş, ileri koş, İleri koş, ileri koş. Lan beni attınız da. Ya almaya gerek yok, koş koş Aynen ileri, durma durma. Cezen'in attı. Uzat, vur, atmış da vur, yık lan burayı. Vur, yanına kadar vur, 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 45'ine kadar vur, vur. Vur, staff oyna sonra, staff oyna. Yani Böyle bermuda şeytan üçgeni yapalım. Ben, tamam burası. <laughs> Allah. İnşallah geçer. İnşallah. Bastık. İnşallah geç <laughs> Ya ne <yapıyoruz> ya? <laughs> Yok artık. Yok artık. Şöyle <laughs> yürü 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 70 yürü 70 hazır 70 vur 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 ne varsa vur. Boş al, boş al, yir. 45'ine kadar vur, 45'ine kadar vur, 45'lerini de vur. Şimdi size bir tane Black Cam'den nasıl takı onu da göstereceğim. DC Pire ve DC Flash'ınız da basılı olsun mutlaka. Sonra Black Cam'i koyup Start'a basıp bakın Stop'a basmıyorsunuz. Stop'un üstünde bekleyin ama basmayın. Bir kere KT'yi kapattık. Tekrardan açtık. Yine Start'a basıp Stop'un üstüne geliyoruz ancak yine basmıyoruz. Bu sefer de 3 kere çete basıyoruz. 1, 2, 3. Ondan sonra stop'a basıyoruz. Her osvaları alıyoruz. Vur. 45'ini de at. da vur. Kanka vurun ne olur bak. Hadi. Hadi artık hadi. Rica ediyorum. Direkt meteor. Meteor geldi. Gelmek üzere. Vur. Vur. Koş enjera. Koş enjera. Koş. Koş enjera. Encir bas içeri. 60. Vur. Vur da vur. İleri doğru 60. ileri 60 vur. Vur. İleri doğru bak. Vur. İleri doğru vur. Uzat uzat. Hırtlar okçulara bak toprak yola koş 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 okçulara hazır Solu, sollu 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 vur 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 sil vur sil vur sil vur hırk var. Çektim çektim ben vur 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 vur. Abo vur lan vur vur geri Abo. gel geri gel geri gel geri gel geri Abo. gel geri gel geri, gel, geri, gel. O geri gel. Gel. koş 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 hazır sil vur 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 sil vur. Sildim sildim sildim. Of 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 Gerek, Gerek, of of geri çık, yani çık çık yukarı. Geçmeyi. Hazır olun geçelim. Sambar... Geldiler. geldiler geldiler geldiler. Hazır kafan hazır sollu bas sollu bas sol kür at attım onu. Hepsi ölecek. Otur Zeyo otur Zeyo evet. böyle 5'liklik yok ya Aldım Bas enjir bas hala geliyorlar bas enjir bas lan bas enjir bas Bana bas bana bas geliyorlar hala attım onu attım onu çıkma çıkma Kafan eko Bas evet, bir daha bas evet. bir daha bas bir daha bas 960 çevirdim bas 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 Aldım. Lan devam et lan, lan devam bitmiyor lan Var mı Ananı <laughs> Gel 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 önüm tornu bas kere bas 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 kaldır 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 aldım onu. Yürü yürü tavana vur tavana vur tavana vur üç numara da çektim vur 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 aldım onu çok güzelsiniz abi gene alacağız buradan kayıp yürü kanka yürü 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 ben de yürü yürü destel at bana kanka şeyleri at ışınlanmaları bana seri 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 kafam torlu gel bana gel bana vur At bana, at bana, at bana. Ol, ol vur abi, ol vur, vur hemen. Ol vur. kaldırdık baba. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu, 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 bu. Vallahi bu süper vurdunuz ha. Yiyi. Aga bu ne? O 5 kare pek atmışız. Ver. Ver. Oh amına koyayım geçti. At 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 uzat at uzat at uzat. Ortaya. Bas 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 bas. at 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 Bura işte. Tamam, tamam iyi, iyi güzel. Hepsini Direk alıyorsun öyle mi? 600'e nasıl yapacağız lan? 2 yıl sürüyor biriktirmesi. Tamam o zaman deneyelim boşver ya. Ölür aynen o zamana kadar abi yok oluruz. <laughs> <laughs> Aha tek attım gördün mü? <laughs> ben ne dedim size? Oğlum ben tek atmalarımla meşhurum kardeş. <laughs> Salak, e yattı. Geri zekalar. 70 yürü. <laughs> vur 60 da vuranı sikeyim or yana kadar bu. Vur. vur yana kadar vur vur. Vur vurunun diye. Vur vurma Zeher. Vur. Vur, zaten... vur. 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 vur shift 70, 60 da vur. Vur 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 vur. Yan da vur, yan vur. vur. Vur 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 her şeyine. Bu yukarı çek. Şekilde. Çek. düğüm düğüm oldu ya. Zetek az, zetek az, zetek az, zetek az. Her <laughs> vur her... <laughs> Aldım az. Oy. Sollu ben ne? Allah aşkım, Allah aşkına lan ne tuttum ben ben mi vurdum lan ben vurdum diye gördüm ha vallahi ben vurdum. Çek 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 Bas aldı oraya, aynen. Aynen. aynen mi? He, Gel geriye de kay. Bas 45'e. Çek. Allah'ım olsun. Olsun, olsun, olsun. Oy. geliyor ki. O nasıl vallahi aldım. Yemin ediyorum aldım. Alacağım işte. Aldım, aldım. Zot vur. Devam hükümet eder. Bas kafana bas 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 bas. Bak şimdi mevzuyu izleyin. Kirmen bir kan parası alabilir miyim? Kan parası. Eyvallah Kirmen. İki tane mi? İki tane verdi. Kirmen var ya sen. Harikasın lan Kirmen. Çek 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 çek. Önden çek. Ödülen, çek salak lan bunlar o zaman tek attık mı o zaman tekte geldi mi zık ne katarım kardeş <laughs> so ileri doğru ileri ileri şurur şur etmişler uzat uzat hazır devam et vur ileri doğru ileri doğru ileri, i̇leri, doğru, i̇leri, doğru, i̇leri, doğru. i̇leri. i̇leri. Aynen. vur vur tekmeşine kadar tep çok güzelsin lan vur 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 yok ondan demiyorum ben sana yine öyle aha aha <laughs> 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 Ya kanka, kanka bak o, o sene sonra bak. Defa. Koş Yusuf koş. Hala bak koş. Meşler koş. Meşler koş direkt sol içe doğru. Yürü yürü direkt atmışlarına. Yürü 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 hazır. Vur. Çift atmış at oraya. Çift atmış at. At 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 at. Çift atmış at. Çift atmış at. At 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 at. At at at. Çok güzel. <laughs>